Evet arkadaşlar, bugün sizlere değişik ama inanılmaz kazançlı bir sektörden bahsedeceğim. Peki daha önce hiç duydunuz mu? Doğrudan satış sektöründe inanılmaz paralar kazandığını hiç duydunuz mu? Peki ben doğrudan satış sektörü nasıl yapabilirim? Öyleyse şu soruya şu cevabı verebilirim. Hayatında, normal hayatında kullandığınız, yediğiniz veya giydiğiniz başka bir herhangi bir ürün, bunu beğendiğinizde başka birine tavsiye ettiğiniz oldu mu hiç? Evet oldu diyorsanız muhtemelen olmuştur ki bunu yapan herkes network marketing ticareti, doğrudan satış sektörünü yapabilirler. Öyleyse arkadaşlar, peki nasıl başlarım dediğinizde gelin beraber bu işi, bu sektörü en ince ayrıntısına kadar konuşalım sizlerle ve en ince ayrıntısına kadar sizi profesyonel yapalım arkadaşlar. Öyleyse 21. yüzyıldaysak 21. yüzyılın mesleği girişimcilik sektörüdür. Artık doğrudan satış sektörü hayatımızın bir parçası olmuş. Siz de biliyorsunuz arkadaşlar, büyük firmalar artık doğrudan satış sektörüne adım attı. Siz de geri kalmayın. Öyleyse bu sektörde inanılmaz bir şekilde insanlar yetiştiriliyor. Geç kalmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.